Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'nün katkılarıyla depremzede çocuklarımızın yer aldığı kırmızı ve beyaz takımın dostluk maçına hoş geldiniz. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'nün katkılarıyla depremzede çocuklarımızın yer aldığı kırmızı ve beyaz takımın dostluk maçına hoş geldiniz. Ve maç kadroları.
Ben Kilis'im. Ben Şanlıurfa. Ben Kahramanmaraş. Ben Gaziantep'im.
Ben Elazığ'ıyım. Ben Malatya'yım.
Ben Osmaniye'yim.
Ben Adana'yım.
Ben Hatay'ım. Ben Adıyaman'ım. Ben Diyarbakır'ım.
Seremoninin ardından her iki takım son konuşmalarını yapıyorlar. Kale ve top seçimi yapıldı. Hakem ilk düdüğünü çalıyor, Kilis'in vuruşuyla kırmızı takım maça başlıyor. Kırmızı takım oyuna hızlı başladı. Kırmızı takım hücumda etkili görünüyor. Ve bir serbest vuruş. Topun başında Malatya. Ceza sahasına gönderilen topu Gaziantep şık bir vuruşla ağlara gönderiyor. Bu golle kırmızı takım bir sıfır öne geçiyor. Beyaz takım maçın bu bölümünde etkili. Osmaniye'ye ceza sahası içinde yapılan hareket penaltı. Adana penaltı atışını kullanıyor ve gol! Adana topu ve kaleciyi farklı köşelere gönderiyor. Bu golle maçın skoru kırmızı takım bir, beyaz takım bir. Maçın son dakikaları oynanıyor ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Maçın sonucu beyaz takım bir, kırmızı takım bir. Kazanan Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay, Şanlıurfa, Osmaniye, Kilis, Diyarbakır, Elazığ, Adana, Malatya ve Gaziantep oluyor. Kazanan Türkiye oluyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.